20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanıyor. 81 ilden gelen çocuklar bu özel gün için Ankara'da buluştu. Hem hazırlıkları hem de sorunlarını konuştular. Oyun oynamayı da ihmal etmediler.
Hem oynadılar, hem konuştular.
Yürürlüğe konmuştur.
Çocuk Hakları Komitesi'nin Ankara'daki buluşmasında çocuklar bir yandan eğlenirken bir yandan da sorunlarını konuştu.
Bir sürü projelerimiz var. Aynı şekilde Kızılay'la çalışıyoruz. Kendi köy okullarımıza yardım ediyoruz. Bir sürü etkinliklerimiz var.
20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü için 81 ilden gelen çocuklar Ankara'da buluştu. Çocuklar kendi illerinde yaptıkları sosyalleşme projelerini anlattı.
Çocuğun doğum gününü unutmuyoruz. Her haftada bir kahvaltı veya Ayder gezisi. Bütün gezilere hemen hemen katıldık. Daha da çok şeyler yapmayı planlıyoruz. Bakacağız inşallah.
Çocuklar Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan oyun hakkına vurgu yapmak için yöresel kıyafetlerle müzik eşliğinde oynadı.
Bir çocuk eğer mutlu olmak istiyorsa kesinlikle başka bir çocukla oyun oynamalı veya bir faaliyet yapmalı. Biz de bu faaliyetlerle işte ayakta duruyoruz diyelim. Bu faaliyetler bizim dayanağımız. Yani gülümseme, mutluluk.
Bu sadece Çanakkale toprağı değil, Kurtuluş Savaşı'nda 81 ilden gelip kanlarını döken şehitlerin toprağıdır.
Çocuklar 20. yıl etkinliklerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da unutmadı. 81 ilden getirilen toprakla Cumhurbaşkanı'na sunulmak üzere Türkiye haritası hazırladılar.